Normalde tabii biz bir ani bir
Şimdi başkanım şöyle bir durum var bize ilgilendirecek olan. Sayın Cumhurbaşkanımızın bakanlarına verdiği talimat geldi. Sokakta evcil hayvan olmayacak, hepsinin yeri barınaktır diye bir talimat verdi. Buna göre hayvanları koruma kanununda yeniden düzenleme yapılması gerekecek. O kanun kapsamında da bizim bazı hazırlıklarımız olması lazım. Yani o şimdi mesela şu anki kanuna göre hayvanlara küpe takılıp çiplenmesi, kısırlaştırılması, aşılarının yapılması ve alındığı ortama bırakılmasını istiyorlar.
onlar olur. Onlar bizim meselemiz. Biz şimdi buradaki
Ama bu temel olarak sil baştan yeniden değişecek. Hepsinin barınaklarda toplanmasıyla ilgili yasalar herhalde önümüzdeki dönemde çıkacak.
şimdi biz buraya niye geldim ben?
Evet.
Bugün bir tatil günü.
Evet.
Normalde bir gelip bakalım ne var ne yok. Efendim zannediyorum işte burada bizim şeylerimize baktığınız zaman burası Türkiye'de belki eşi emsalına rastlanmayan bir tesis.
Yavrularım.
Nedir bu eşi emsalına rastlanmayan tesis? Efendim alttan ısıtmalı. Bu tesislerimiz alttan ısıtmalı efendim. Burada hayvanlarımız, burası balkon bölümü. İçerisi onların yatakhane bölümleri. Burası da içeride fazla sıcaklığı hissettikleri zaman balkona çıkabiliyorlar. Yani insanların balkonda hava alması gibi değerlendirebilirsiniz. Ben Türkiye'de eşi emsal olduğunu zannetmiyorum. Bak onların keyfi gıcır görüyorsunuz. Bak yavrucakları görüyorsunuz. Özellikle bu bölümde ufak yavruları barındırıyoruz. Efendim yine öbür bölümlerimizde insanlar için tehlikeli olanlar, kontrolü mümkün olmayan hayvanların bölümü ayrı. İşte biraz önce gördüğünüz kedilerin bölümü ayrı. Efendim, evet. Sizin soracaklarınız varsa ben cevap vereyim.
Başkanım, bu iki gündür yoğun gündem oldu hayvan barınakları.
Evet.
Buradaki şartlarla ilgili bilgi alabilir miyiz?
Şimdi evet, Türkiye'nin gündemindeki bir konu bana göre tam bir vahşet. Yani bunun cevabı nasıl verilir, ne verilir, hukuk nedir onu bilmiyorum. Ben böyle bizde böyle bir şeyin olmasının mümkün olacağını düşünmüyorum. Aklından geçirenler bile öyle bir düşünceyi bana göre aklına kişilemeleri lazım, kişilemeleri lazım.
Ben bırak öyle yapana, eğer burayı pis görürsem o görevliye hayvanın muamele diyorlar ya, hayvanca muamele nasıl oluyormuş onu yaparım. Net söylüyorum yani. Net söylüyorum. Bunlar da efendim Cenab-ı Hakk'ın efendim bir yaratılmışı, efendim bunlar da bize emanet. İşte görüyorsunuz bu alanda da barınıyorlar. Efendim doğal barınma alanları oralarda geziyorlar.
Doğal barınma.
Akşama otele gelir gibi evlerine gelip efendim gidiyorlar. Onun için burada aşağı yukarı 200 civarında hayvanımız var. Kedi, köpek ve cinsler olmak dahil. Bunlar bizim 200 tane misafirimizdir. Buradaki arkadaşlarımız da buranın efendim hane sahipleridir. Biz de hane sahiplerinin reisleriyiz. Misafirimize nasıl muamele ediyorsak buradakilere de öyle muamele ediyoruz. Hele hele şu kış gününde efendim
Başkanım aynı zamanda tabii sahip hayvanlara emanet bırakılması durumu gerçekten önemli, ihtiyaç var bu konuda Amasya'da. Bunu da o hizmette vereceğiz ileriki dönemlerde.
evet veriyoruz zaten.
Evet.
Şimdi vereceğiz değil, veriyoruz. Sahipli olanlar bir yere tatile gidenler hayvanını bize bırakabiliyor. Efendim buradan kendilerine hayvan ücretsiz alabiliyor. Ben arkadaşlara soruyorum. Muntazaman bunların efendim özellikle hem hayvanların sağlığı hem de insanlara ola ki bir hastalık bulaştırmama adına aşılarının yapılıp yapılmamadığını herkesin efendim defteri var bu köpeklerin, buradaki hayvanların. Onlar işlemek mecburiyetinde efendim aynen bir talebenin yazılı kağıdı gibi onları da kontrol ediyoruz yani.
Başkanım, siz her açıklamanızda zaten belirtiyorsunuz bunu.
Bunlara bakıyoruz.
Özellikle mecliste milletvekillerine verilen dokunulmazlığın kadınlara, çocuklara ve hayvanlara da verilmesini istiyorsunuz.
Evet. Kesinlikle hayvanlara da verilmesi gerektiğine inanıyorum. Ve bu söylemimi de efendim senelerdir söylüyorum zaten. Bu manada hiç tereddüt yok. Evet, burası pırıl pırıl. Burayı insanlar bana göre çoluğunu çocuğunu alıp pikniğe gelir gibi gelmeli vatandaşlarımız. Burada piknik yapmalılar. İnşallah önümüzdeki yaz sezonunda eminim ki burada insanlar piknik yapacaklar yani.
Teşekkür ederiz başkanım.
Ben teşekkür ediyorum.